İzleyicileri, ben Yiğit Kibar. Ee, uzun bir süredir e, video gelmiyor. Biraz hastaydım, sesim çok kötü çıkıyordu. Bir beş altı deneme yaptıktan sonra sonra annem hastalandı falan. İşler girdi, okulda başladı. Yeni bir oyunla karşınızdayız. Monzo. Oyunumuzun adı Monzo. Bakalım. Oyun tasarım amaçlı bir oyun. Ee, Store'a giriyoruz. Burada değişik şeyler var. Şimdi bakalım biz e, motor var, silah var, mancınık mı? Evet. Ondan var. Dinozor var. O sanırım şey oluyor. Kemiklerini falan yerleştiriyoruz. Tamam, şimdilik e, bedava olanlardan bir tanesine bakalım. Şöyle değişik bir şey varsa şimdilik hep kolay şeyler var. Bakalım. En üstte şunu yapalım mı? Neredeydi o? Bunu yapalım. Bakalım, download diyor. Active download. Bakalım. Bu arada e, ciddi anlamda sesim çok kötü gel geliyordu. E, nasıl diyeyim yani? Hiç konuşacak halim yoktu ve sondan sonra da annem hastalandı zaten. Okul araya girdi, sınavlar falan vardı. O yüzden pek yapamadım. <clears throat> Şimdi artık kanalımıza yeniden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden haftada üç veya dört videoyu geçer büyük ihtimalle. Bakalım, öncelikle tabii ki de reklam çıkıyor. Bakalım, başlayalım. Öncelikle bir tane kalas açıyoruz. Bakalım. Bu taraftan e, kolay bir menüsü var. Şöyle koyabiliyoruz sanırım. Bunu, bunu da buraya koyduk. Yani dediğim gibi kolay bir şey de böyle. Bu taraftan sayfaları geçiyorsunuz. Bakalım, böyle gidiyoruz. Bir şeylere gitti. Heh. Ayrı ayrı yapıyoruz galiba. Buraya koyduk. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Nasıl bunu götüreceğiz? Bir saniye bakalım. Şunu şöyle mi yapacağız?
Allah Allah. Heh. Tamam. Sonra bakalım. Heh. Şuraya. Şunları köşelere. Dediğim gibi arkadaşlar, tasarım zekanızı mı diyeyim, ne diyeyim, geliştiriyor yani. Oyun bedava Android için. Ama tabii ki de içinde çok fazla satın alma var. Şöyle bir yapalım bakalım. Şimdi bu kazıklar aldık. Böyle yapalım bakalım. Buraya koyduk. Örsü buraya mı koyacağız? Tamam bakalım burada. Bak bunu da şuraya sanırım. Bir sayfayı daha yaptık, hemen değiştiriyoruz. Bakalım bu ne? Bunlar nereye gelecek? Şuraya. Bunlar da buraya. Dur, yapamadık. Bu arada e, yorum yapın arkadaşlar isterseniz. Ne oynayayım? Ücretsiz olursa daha iyi olur çünkü param yok. Yani param var da şey hesabım yok. Kredi kartım yok diyeyim. Bunu nereye koyuyoruz? Bakalım şuraya mı? Buraya. Bunu da buraya. Yalnız biraz sessiz konuşuyor olabilirim. Hala sesim biraz kötü. Bir sayfa daha yaptık bakalım. Bunlar da burayaymış. Bu. Bakalım. Hammer. Buradan şöyle parçalarını boyayabiliyorsunuz. Böyle kırmızı yapalım.
Böyle değiştirebiliyorsunuz renklerini. Dur, bak böyle de oldu. Bir de şöyle buz rengi verelim biraz. Bir de yeşil verelim şöyle. Burası turuncu. Burası da kırmızı. Tamam, bakalım şimdi güzel oldu. Back yapıyoruz. Stickers. Clash of Clans'ın şeyi, reklamı. Stickers. Şu otuz üç numara falan var şöyle. Böyle buraya bunu yapıştırabiliyoruz. Şimdi tamam diyelim. Stickers'ın da rengini değiştirebiliyormuşuz buradan. Ve fotoğrafa gelirse arkadaşlar, bir saniye. Şurada foto yazıyor. Bunu şöyle live yapalım buradan. Bunu böyle koyabiliyorsunuz. Böyle açısını değiştirebiliyorsunuz. Biz şimdilik şöyle bir yapalım. Şöyle inandırıcı olsun gibi. Biraz daha küçülse. Heh. Oldu sayılır. Aslında güzel olmuş gibi durmuyor da. Bakalım. Bunun gibi arkadaşlar. Ee, kaç dakika oldu video bakalım hemen. Kaç? Sekiz buçuk dakika yeterli sanırım. <clears throat> Ben Yetki var. TeknoDo'dan bu kadar arkadaşlar. Bugünlük e, yarın yeni video gelir mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelmeyebilir. Hafta sonları meşgul oluyorum. E, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi oyunlar.